Değerli dostlar, Köy T V ekibi olarak Sektör Haber programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Kayseri'deyiz. Bugün Bekaloder firmasındayız. Özellikle ön e, yükleyici kepçeler konusunda e, ihtiyacı olan, merakı olan bütün dostları davet ediyoruz. Bugün e, işin teknik boyutunu, sektörü detaylı bir şekilde sizler için ekrana getireceğim. E, iki konuğum olacak. Öncelikle ilk konuğum e, makine teknikeri, aynı zamanda firma ortaklarından Sayın Ali, e, Ali Bey. Ali Bey ile beraber firmanın e, kurumsal kimliğini konuşacağız. Kurumsal kimliğini konuştuktan sonra da Ebu Bekir Bey ile beraber özellikle ürün gamlarında neler var kendisini alacağız. Ali Bey, yayına hoş geldiniz.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Ali Kayapınar. Tarım makineleri teknikeriyim. Ee, iki bin on iki yılında tarım makineleri sektörüne tarım römorklarıyla başladık. Ee, ilerleyen zamanlarda ön yükleyici kepçeyle devam ettik. Ee, şu an yine aynı şekilde beş farklı ön yükleyici serisiyle üretime devam ediyoruz.
Evet. Peki biraz özellikle tabii e, tarım makine teknikeri olmanız e, nedeniyle biraz da işin hakikati tarımda teknoloji kullanımına, tarım sektöründeki teknoloji e, kullanımını size konuşmak isterim. Buradan hareketle ön yükleyici kepçe grubu Türkiye'de e, son yıllarda revaçta olan bir grup. E, bu geçişi nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye pazarında e, pazarda hala bir ciddi manada açık var mı? Çiftçilere sağladığı faydalar neler? Biraz işin teknik boyutunu konuşalım.
Şu an için e, hala talep var ve e, ilerleyen zamanlarda da talep devam edecek. Neden? E, şu an çiftliklerde olsun, tarlada olsun çalışacak insan sıkıntısı e, had safhada diyelim. Çünkü e, ahırda elli baş, yüz baş hayvan var. Buna tek tek elle yem vermek imkansız. Veyahut da altını temizlemek, ne bileyim gübresini temizlemek, elle yapmak, bunlar imkansız şeyler. O yüzden mekanizasyona yöneliyor. Yani bu gıda sektörü devam ettiği sürece ön yükleyicide de yine aynı şekilde talep devam edecek.
Evet. Peki burada tabii e, birçok bu işi yapan firmalar var.
Evet.
Sizin ana ön plana çıkan farkınız nedir? Yani sizin kepçelerin diğerlerinden e, farkları, bir de bunların serileri var. Bu seriler arasında fark var mı?
Evet. Seriler arasında evet farklarımız var. Ee, yükseklik kapasitesi olarak da, yük kapasitesi olarak da yine e, seriler arasında farklarımız var. Ee, Diğer firmalardan bizim ayırt eden özelliklerimiz illaki var. Yani gövde yapısı olarak olsun, hidrolik sistem olarak olsun, yani montaj olarak, yani diğer firmalardan yani bakıldığı zaman ayırt edici birçok özelliğimiz var bizim aslında. Ki bunu e, farklı firmalardan bizim makineye gelen müşteriler de her zaman için söylüyor. İşte sizin şurası farklı iyi olmuş, sizin burası farklı iyi. Yani kullanış olarak, e, uzun ömürlülük olarak yani müşterilerin zaten birçok noktası tavsiyeyle bu hale geldi. Çünkü yani ilk başladığımız zaman çok daha farklıydı bizim makine. Ama ne oldu? Biz müşteriye bu noktada kulağımızı kapatmadık. Memnun oldukları yeri geliştirmeye çalıştık. Şikayetçi oldukları, arızalı buldukları yerlerde anında değiştirme kararı da değiştik. Yani neyse biraz daha gitsin de öyle düzeltelim e, yapmadık. Nedir? İşte bir sistemde hata varsa, bir sıkıntı varsa anında bunu üretime yansıttık. Anında o e, arızayı gidermeye gayret gösterdik ki bu da müşteri tarafından her zaman için olumlu karşılandı bizde.
Evet. E, peki özellikle benim gördüğüm kadarıyla ana gövdeniz farklı.
Evet.
Siz biraz da teknik boyutuyla ana fark nedir? Çünkü bu tip kepçelerde e, bir e, en büyük yaşanan sıkıntı kırılma dediğimiz bir problem.
Evet.
Bir de hidrolikte oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
E, burada mesela sizin ürünlerin e, ömrü, dayanıklığı, piyasadaki e, karşılığı nedir?
Ya şu an için Agria serilerinde e, gövde traktör tarafında maksimum e, bin sekiz yüz kiloya kadar kaldırabilir. Ama anatomik olarak bizim gövdemiz altı ton kapasiteli. Hidrolik gruplarımız yine aynı şekilde altı ton kapasiteli. Yani altı tonluk bir makineyi biz maksimum bin sekiz yüz kiloda çalıştırıyoruz. Ki o da e, gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Gövde e, kısmına gelince de e, altı milim tek parçadan çıkıyoruz. Bu da e, kasıntılı kullanmalarda, çarpmalarda e, gönye bozukluklarını önlüyor.
E, peki bu her türlü traktöre monte ediliyor mu bu ön yükleyici kepçeler?
elli beygir ile yüz elli beygir arasında hemen hemen her traktöre montajımız var. Yani burada bizim e, ilk önceliğimiz ne? Çift çeker olması. Şimdi bazen altmış yetmiş beygir traktörler işte talep geliyor. Tek çeker buna da taksak gibisinden geliyor ama çift çeker olduğu zaman e, çok daha rahat çalışıyor. Yani kullanıcının rahatlığı açısından, yoksa montaj olarak uygulanır. Uygulanmayacak bir şey yok bunda. Ama kullanış olarak çift çeker olması bizim için yeterli.
Tabii sizin ürün grubu aslında çiftçinin en e, yardımcı olan, çiftçiye en fazla yardımcı olacak gruplardan birisi.
Evet.
Çünkü ciddi manada işsizlik, e, e, işçi problemi, işçi problemi var.
İşsiz, yani işçi bulamama sorunu, işçi bulamama diyelim.
E, buradan hareketle şunu sormak istiyorum. E, diyelim ki belli bir e, üretim hacmi olan çiftliklerde işte elli beş hayvan işletmesi var veya otuz hayvan işletmesi var. Burada siz pazarlamayı yapıyorken ya da işte diyelim ki farklı alanlarda kullanıyor. O iş gücüne göre mi planlıyorsunuz? Yani oradaki yapılacak işe göre mi o serileri planlıyorsunuz? Oradaki yönlendirmeniz nasıl oluyor?
Ya orada biz traktörün gücünü baz alaraktan bir de e, mesela pancar çiftçisi, bunlarda yükseklik önemli. Çünkü üç ilaveli tıra döküm yapmam lazım diyor.
E, orada yükseğe kaldıran serileri tavsiye ediyoruz. Veyahut da işte çiftlikte kullanacaksın sadece. Standart işte üç seksene kaldıran seri, üç bin yedi yüz serisini tavsiye ederiz genelde o noktada. Ama e, seri tavsiyemizde en çok ne oluyor? Traktörün beygir gücü e, bizim için önemli.
Tabii merkezimiz Kayseri. Buradan Anadolu'dan bütün Türkiye'ye e, bildiğim kadarıyla pazarlamamız var.
Kayseri. Evet.
E, bayi ağımız, pazar durumumuz, bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Ya bayi olarak değil de biz daha çok birebir müşteriyle irtibat halindeyiz. Çünkü arıza durumunda e, birebir ulaşmamız için bizim bayiden ziyade müşteriyle kendimizin görüşmesi çok daha iyi oluyor. Bir de e, aracıyı ortadan kaldırdığımız zaman bu her zaman için müşterinin tasarrufuna oluyor. Şimdi hangi ürün olursa olsun aracı varsa eğer e, ekonomik olarak bunun fiyatı artıyor illaki. Çünkü orada da bir ticaret dönmesi lazım. Ondan dolayı biz e, bayiden ziyade müşteriyle birebir irtibat halindeyiz her zaman için. E, montaj olarak da yani seksen bir ilin seksen birine de uyumlu traktör olduğu sürece biz ekip gönderiyoruz. Yerinde montaj yapıyoruz ama e, kalıbı olmayan traktör olduğu zaman mecburen fabrikaya çağırıyoruz o zaman da traktörü.
Evet. Peki ortalama bir e, montaj süresi ne kadar burada?
Ya o traktörüne göre değişiyor ama normalde sabah gelen bir traktör akşam sevke hazır vaziyete geliyor.
Buraya gelirse.
Evet.
Ama siz gittiğiniz zaman daha kolay tabii.
Ya biz gittiğimiz zaman tabii biraz daha kolay oluyor. Niye? Müşteri yorulmamış oluyor. Bir de ne oluyor? Tam hazırlık yapılmış oluyor o noktada. İşte hiçbir eksiği kalmadan gidiyor montaja. O zaman ne oluyor? Zaten e, traktörün belli kısımları hazırlamış oluyor birçok müşteri. İşte ağırlıktır, çamurluktur, onları sökmüş oluyor. Yani oradan da süre tasarrufumuz oluyor.
Peki yıllık üretim kapasitemiz ne kadar? Ne kadar ürün üretebiliyoruz?
Yıllık üretim kapasitemiz şu an için yüz elli makine civarında.
Üzerine makine civarında.
O da yani şöyle söyleyeyim, biraz da piyasanın müsaadesi dahilinde tabii.
Ama talep olursa üretebiliriz.
Talep, talep, talep olduğu zaman geçiyoruz zaten. Bu sayıları çok rahat geçiyoruz ama yani bu sene mesela pazarda ciddi bir daralma var. Yani normalde neydi? Biz Haziran, Ağustos bu süre zarfında stok çalışırdık. Müşteriler tarlada çalışma e, yaptığı için çok montajımız olmazdı bizim. E, bu sene Eylül, Ekim ayları da mesela kısır geçti. Yani orada bizim rahat bir iki aylık kaybımız var. Şu son e, bir aydır ki canlılık var yine. Ama normal yani piyasa şartlarında e, senelik yüz elli makine kapasitemiz var şu an için.
Evet. Peki Ali Bey, son soru şu. Ben çiftçiyim, karar verdim. Ön yükleyici kepçe, e, ataşman alacağım.
Evet.
E, buna karar verdim. Burada dikkat etmem gereken hususlar neler? Yani bu işi alıyorken, seçiyorken neye karar vermem lazım?
Önce doğru traktörü seçmeniz lazım. Ee, şimdi ön yükleyici uygulaması yapacağımız traktörün e, Power Shuttle özelliğinin olması kullanım için çok iyi bir detay. Çünkü e, ileri geri hareketlerde bu eski sistem e, baskı balatalar çok uzun vadeli çalışmıyor. Yani bu da otomatik olarak hem makinenin e, saatli çalışmasını hem kullanıcının saatli çalışmasını engelliyor. Yani bu noktada yerli veyahut da yabancı hiç fark etmeksizin power shuttle'lı bir traktör olursa sizin için çok iyi olur. Montaja gelince de yani bizim için çok değişmiyor. Yani yerli traktör de olsa, yabancı da olsa veyahut da shuttle, shuttle'sız hiç fark etmeksizin biz yine montaj uygulamamızı yapıyoruz.
Devam et. Yerli de olsa, yabancı da olsa, evet.
Yerli de olsa, yabancı da olsa biz yine her türlü uygulamayı yapıyoruz burada.
Evet. Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son sözlerinizi alayım.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bize zamanını ayırdığınız için, bizi misafir ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli dostlar, çekimlerimize devam ediyoruz. Bu bölümde de biz de e, firmamızın e, diğer ortağı, abi kardeş tabii bir aile firması Ebu Bekir Bey ile beraberiz. Ebu Bekir Kayapınar Bey ile beraber. Ebu Bekir Bey, yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, siz de, siz de şehrimize hoş geldiniz, firmamıza hoş geldiniz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiniz. Eyvallah. Şöyle yapalım. E, tabii biz Ali Bey'le güzel bir söyleşi yaptık ama size de bir toparlama yapalım. E, şimdi e, özellikle e, Bekaloder firması e, ön yükleyici e, kepçe üreten bir firmamız.
Tabii ki.
Çiftçilerimize e, hangi serilerle hizmet veriyoruz? Çiftçilerimize hangi alanda yardımcı oluyoruz? Çiftçilerimizin hangi işini kolaylaştırıyoruz? Çünkü bizim derdimiz üretici çiftçi. Burada tabii bir de maliyet kıyaslaması önemli.
Haliyle.
Bütün bunları sizden şöyle bir üç beş dakika toparlama rica edeyim.
Tabii ki. Ee, Ali Bey'in de bahsettiği gibi iki bin yirmi yılında Bekaloder e, kuruldu ve e, ön yükleyici üzerine hizmet vermeye başladık. E, iki bin yirmi yılından bu tarafa biz özellikle Kayseri'de e, ön yükleyici konusunda gerçekten ciddi bir e, pazar olduğunu ve de bu pazarın bizim e, diğer şehirlere kaptırdığımızı Kayseri'nin ekmeğini yiyen biri olarak e, gördüğümüzden Kayseri'de bu işin imalatını yapmaya karar verdik. Hali hazırda e, Kayseri'de bu işin imalatını yaparken tabii diğer e, markaların da bize ilk dönemlerde bakımları geliyordu veya tadilatları geliyordu. Bizim burada öncelikli hedefimiz şuydu. Biz nasıl bir makine yapalım ki sadece normal rutin bakımla bu makine hiçbir masraf gerektirmeden çalışsın. Bizim öncelikle hedefimiz buydu. Ve bunu da e, iki yıllık bir Ar-Ge, tabii ki tabii ki iki yıllık bir Ar-Ge sonucunda bunu başardık.
Ya da en az masraf çiftçiye. Evet.
Yani bunu başarmayı biz sadece kendimiz söylemiyoruz. Aynı zamanda e, müşterimiz, kullanıcımız söylüyor. E, halihazırda biz Agria serimiz için mesela beş yıl gövde garantisi veriyoruz ve bunu sözde değil gerçekten e, sahada da kanıtladık.
En önemli konu gövde değil mi bu, bu makinede?
Tabii ki. Cemil Bey, şimdi e, Bu makineler yeri geliyor çok ağır işlerde çalışıyor. Müşteri bize geldiği zaman ya benim çok bir işim yok, işte sadece hayvanların altının temizliğini yapacağım veya yem karmaya yemimi yükleyeceğim diyor ama iş öyle olmuyor sahaya girince. Yeri geliyor tarla düzelt diyorlar, yeri geliyor taş ayıtlıyorlar vesaire. Yani on iki tonluk, on iki tonluk büyük e, hafriyat makinelerinin yaptığı işi yapmaya kalkıyorlar.
Çünkü yaptığı iş çok oldukça masraf artacak, onun için diyor ucuz olsun diyor.
E, haliyle yani onu yaptırmak zorundalar. Çünkü adam köyde, kırsal köylerde e, bugün bir iş makinesi çağırdığı zaman kendisine çok daha maliyetli oluyor. Hali hazırda elinin altında bulunan ön yükleyiciyle bu işlerin tamamını yapıyor. Öyle de olunca makinenin sağlamlığı burada ön plana çıkıyor. Ben her zaman için müşterime söylediğim, makinamı kıramazsın. Sen canını esirge. Özellikle çünkü bizim yaptığımız makinayı biliyoruz. Ali Bey de bahsetti. Bizim sistem altı tonluk bir sistem. altı tonluk bir sistemi olmasına rağmen traktörler de buna cevap verdi. bin sekiz yüz kilo azami. Dolayısıyla makinenin burada sağlamlığı son derece önemli.
Evet. Ee, tabii bu dediğiniz çok kıymetli. Çiftçinin aynı zamanda eli ayağı bu.
Tabii ki.
Evet. Peki şu anda e, özellikle bu bölgede e, bu ürün revaçlı olan bir bölge. Yani ciddi deveye açık var.
Evet.
E, planlamalarınız neler? Yani yatırımlarınız devam ediyor. İşte e, her yıl e, bundan sonraki aşamalar neler? E, tek bir ekip üzerine, ekipman üzerine, ön yükleyici üzerine gidiyorsunuz ama farklı seriler var. Yani bundan sonra e, Bekaloder'in hedefleri ne olacak?
Bekaloder'in hedefleri şimdi teknolojiye ayak uydurarak bu makineyi daha kullanışlı, daha seri, daha pratik. Yani hiç traktöre binmeyen biri dahi traktörün üzerine bindiği zaman bu makineyi rahatlıkla kullanabileceği bir pozisyona getirebilmek. Nedir mesela? Otomatik kantar sistemi. Argelerimiz arasında var. Çiftçi aldığı yemi silaj alıyor veyahut da işte e, tahıl yüklüyor. Bu tür şeylerde yemi ne kadar ağzına yük aldığını traktöründe bulunan ekrandan, monitörden tartarak yüklesin. E, elektromanyetik süspansiyon zaten şu anda halihazırda ön yükleyicilerimize uyguluyoruz. E, bir diğer konu daha pratik, e, bu makineyi nasıl e, takıp bırakabilir? Çünkü her zaman takmatik sistem olduğu için her zaman tabii tabii farklı ataşmanlar takıyor. Traktörden inmeden ataşmanı nasıl takabilir? Mesela onun üzerinde şu anda bir argemiz var. Çünkü ne kadar olsa şu anda mevcutta bizim sistemde de olsa, diğer muadil firmaların sistemlerinde de olsa ataşman değiştirmek için e, operatörün traktörden inmesi gerekiyor. Biz onu traktörden operatör inmeden nasıl daha pratik değiştirebilir? Onun üzerine bir çalışmamız var. Ee, yine ön yükleyicinin farklı ataşmanları konusunda ihtiyaçlara göre e, onlarla ilgili de çeşitli argelerimiz devam ediyor. Ama hiçbir zaman içinde e, ön yükleyicinin yanında işte bir şey daha yapalım, bir şey daha yapalım şeklinde değil bizim planımız. Çünkü biz e, her zaman dile getiriyorum, her şeyci olmak istemiyoruz. Bir konuda uzmanlaşalım, işimizin en doğrusunu yapalım, en güzelini yapalım. Parmakla gösterilir bir firma olalım bu konuda.
Peki ben karar verdim alacağım. Sizi aradım. Siz bana e, Size sormam gereken soru ne? Yani kullanacağım iş mi, traktörün beygiri mi? E, nedir? E, teknik olarak e, size anlatmak istediğim şartlar ne olması lazım?
Bu konuda biz bu konuda biz bu konuda biz müşterimizi yönlendiriyoruz. Şimdi müşteri bizi aradığı zaman işte benim şu beygirde, şu markada bir traktörüm var. E, buna ön yükleyici uygulamak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz dediği zaman biz buna uygulayacağımız e, makina olarak da yönlendiriyoruz. Bir diğer konu e, mevcut halihazırda e, Ziraat Bankası süspansiyonlu krediyle anlaşmamız var. Çiftçilerimiz bunu e, beş yıl vadede Ziraat Bankası'ndan düşük faizle kredilendirebilirler. Onun haricinde işte kredi kartına e, taksit seçeneklerimiz var. Diğer özel bankalarla teşebbüslerimiz var. Elden geldiği kadar çiftçi <clears throat> dostlarımıza, çiftçi arkadaşlarımıza ödeme kolaylığı sağlayarak işlerinin görülmesi yönünde yardımcı olmaya çalışıyoruz Cemil Bey.
Garanti süremiz ne kadar?
Garanti süremiz şu şekilde: gövde kısmında, bizim en çok üzerinde durduğumuz gövde kısmında beş yıl garantimiz var.
En önemli konu o.
En önemli konu. Ha diğer e, pistondur vesaire, hortumdur, onlar da bir yıl garantimiz var. Ama e, pistondu, hortumdu vesaire onlar e, işin biraz teferruatlarında kalıyor. En önemlisi bu makine bir e, darbe anında veyahut da e, agresif kullanımda gövde kısmında herhangi bir yamulma, burkulma, çatlamanın olmaması.
Evet. Peki son soru şu Ebubekir Bey. Ben aldım makineyi, tarlada çalışıyorum. Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde servis gerekiyor.
Evet.
Burada ee, Bekaloder bu servis hizmetini verebiliyor mu? Yedek parça gerekiyor ya da müdahale gerekiyor.
Bekaloder e, gerek şahsım olsun, gerek diğer çalışma arkadaşlarım olsun, e, hepimiz de sahadayız. E, gece yarısı dahi olsa eğer telefonla çözülebilecek bir konu ise telefonla yardımcı oluyoruz. Yok e, telefonla değil de yerinde müdahalemiz gerekiyorsa servis çıkartıp yerinde müdahalemizi yapıyoruz.
Evet. Peki teşekkür ediyorum. Son neler söylersiniz buradan?
Firmamıza e, bu tanıtma olanağını sağladığınız için hem şahsınıza hem de Köy T V ekibine çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz e, Kayseri'mize, sefa verdiniz. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Evet değerli dostlar, güzel bir söyleşi oldu. Ee, Ali Bey'e, Ebubekir Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii benim mutlu olduğum konu şu, Anadolu şehrinden böyle firmaların çıkması gerekiyor. Ee, Anadolu'nun bu işin içine girmesi gerekiyor. E, Kayseri tabii tüce, ticareti ve tüccarlığı bilir. Ama burada da böyle bir alan var. Bu alana da e, dostların girip bu işin üretimini yapması hem çiftçinin lehine hem de e, sektör için gerçekten ciddi bir katma değer. E, biz burada üretimlerini gezdik, ürünlerin çekimlerini de yaptık. İnşallah detaylarını da aktaracağız Köy T V ekranından da. Bu tip firmalarımız olsun. Anadolu'dan bu tip firmalarımız, başarılı firmalarımız çıksın. E, çünkü bunlar lazım. Hem maliyet olarak hem sektördeki kalite olarak bu tip insanlara, bu tip firmalara ihtiyacımız var. E, teşekkür ediyoruz dostlara. Kayseri'den bizi izleyenlere selam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.